Bilimsel araştırmaların gösterdiği şudur ki dış dünyanın iç dünyamızda bilinmesi duyu organların ve sinir sistemi, özellikle de beyin vasıtasıyla olmaktadır. Ancak algı biliminin en büyük problemi sinir sistemindeki uyarıların nasıl olup da bir takım hisleri ve farkındalığı doğurabildiğidir. İnsan ve kompleksine göre diğer canlılar belli algıları veri olarak alıp karşılığında belli tepkiler veren robotlardan farklı olmaktadır. Dışarıdan gelen algıların aydınlık, karanlık, sıcak, soğuk, sert, yumuşak, acı tatlı, siyah, beyaz gibi dış dünyada benzeri bulunmayan hisler dediğimiz özel şeyler halinde duymakta ve sahiplenmektedir. Mesela uzaydaki elektrik ve manyetik alanların belli dalga boylarındaki titreşimlerini iç dünyamızda çeşitli renkler olarak, hava moleküllerinin hızlı yavaş hareketlerini sıcaklık olarak, belli moleküllerin ağzımızda çözülmesini ve dilimizdeki belli hücrelere çarpması tatlı ve acı, ekşi ve tuzlu olarak algılanmaktayız. Kompleks bir bilgisayar beyni taşıyan bir yapay zeka robotunun üzerine çay döküldüğünde "Ah!" diye bir ses çıkarması ve sorulduğunda "Çay çok sıcakmış, dizimi yaktı" diye cevap vermesi, başka, aynı hadiseyi yaşayan bir insanın o sıcaklığı ve yaşamayı hissederek aynı şeyleri söylemesi çok başkadır. İnsanları bütünüyle taklit edebilen insan şeklinde robotlar yapılabilse bile bu robotların benlikleri ve bu benliklerine bağlı iç dünyaları olmadığı için kainatı ve kendilerini hiçbir zaman canlı, akıllı ve şuurlu varlıklar olarak biz insanlar gibi duyup hissedemeyecekler. Yalnızca hissediyormuşçasına tepkiler ortaya koyup insan benzeri davranışlar gösteremeyeceklerdir. Bunun da sebebi benlik ve benliğe bağlı sahiplenme, malikiyet hislerinin, yani ben yanıyorum, ben üşüyorum, ben ışıktan rahatsız oluyorum, ben gökyüzünü mavi görüyorum, ben etli pilavdan çok lezzet aldım, ben salebi tatlı bulmadım, ben inşirah duyuyorum, ben hiç durmadan öğrenmek istiyorum, ben doğruyu bulmak ve doğruyu yaşamak istiyorum gibi lafızların içeriğini oluşturan his ya da duygulanmalardan elektromekanik bir robotun ne kadar kompleks ve gelişmiş olursa olsun ebediyen mahrum kalmasıdır. Çünkü fiziksel alemde hissi farkındalık ve kendi oluş dediğimiz şuura temel teşkil edebilecek elemanlar bulunmamaktadır. Böyle yapıların bulunması şöyle dursun. Bu tür söylem ve davranışların arkasındaki benlik hissiyatının varoluşu hususi keyfiyetiyle ölçülüp tatabilecek bir terazi, bir cihaz dahi yoktur.
Madde aleminde ve robotlarda. Hayat Nedir kitabının yazarı, kuantum fiziğinin kurucularından meşhur fizikçi Schrödinger bu gerçeği şu sözlerle ifade etmiştir. Şuur, yani bilinç, fiziksel terimlerle açıklanamaz. Çünkü şuur mutlak olarak temeldir. Şuur başka bir şey cinsinden tarif edilemez. Kuantum fiziğinin babası kabul edilen Mark Feelings neredeyse aynı şeyi söyler. Şuur bence temeldir. Madde şuurdan türer. Şuurun ötesine geçemeyiz. Hakkında konuştuğumuz, var kabul ettiğimiz her şey şuurun varlığının ön kabulü üzerine dayanır. İşte bilinç böyle harika, harika bir mevhibedir.